Ben bu imtihanın neresindeyim? Geldik bu dünyaya imtihan için. Nefsim bunu hala anlamaz niçin? Ey nefsim, yarına neler gönderdin? Ben bu imtihanın neresindeyim? Hesaba çekilmeden hesaba çekmek, nefsi emmareyi böylece yıkmak, mahkeme-i kübrada temize çıkmak. Ben bu imtihanın neresindeyim? Hakka kulluk yaratılış gayemiz, takvayla ölçülür gerçek payemiz. Hazır mıyız bu zor imtihana biz? Ben bu imtihanın neresindeyim? Dünya tarlasını ektik ve biçtik. Ne bulduysak hemen yedik ve içtik. Baki alem için ne biriktirdik? Ben bu imtihanın neresindeyim? Ömür dediğin şey sınırlı zaman. Şeytan yular takmış vermiyor aman. İmansız gidersek halimiz yaman. Ben bu imtihanın neresindeyim? İbadet yaparsak desinler diye ne faydası olur yapan kişiye? Kör cahillik bu değil mi? Sen söyle. Ben bu imtihanın neresindeyim? Oku diyor ilk emrinde Allah'ım. Okuyup da anlamalı insanım. Cesur cahilledir benim isyanım. Ben bu imtihanın neresindeyim? Vakti gelen herkes ölüp gidiyor. Hesabını orada kendi veriyor. Ey mevta kitabın oku deniyor. Ben bu imtihanın neresindeyim? Sekiz milyar insan dolmuş dünyaya. Tutuşmuşlar bir amansız kavgaya. Çoğu iman etmemiştir Mevla'ya. Ben bu imtihanın neresindeyim? İmanımız dünya malından ağır. Bilmez bunu manen kör ile sağır. Duymazlar ne yazık, bağır ha bağır. Ben bu imtihanın neresindeyim? Helal haram derdi var mı vicdanda? İman alameti budur insanda. Yoksa her iş bitiyor mu cüzdanda? Ben bu imtihanın neresindeyim? Mal ve evladımız imtihan bize. Nefis şeytan bizi getirdi dize. Bilmiyorum nasıl çıkarız düze. Ben bu imtihanın neresindeyim? Anne baba bedduası almak ne? Hele hele haramlara dalmak ne? Evladının ümidini çalmak ne? Ben bu imtihanın neresindeyim? Sağlığı verene şükretmiyoruz. Bu işin sırrını fikretmiyoruz. Hastalık gelince yandım diyoruz. Ben bu imtihanın neresindeyim? Yanan yurt değildir, yurdum yanıyor. Fitne ateşiyle ordum yanıyor. Canlarım yandıkça yaram kanıyor. Ben bu imtihanın neresindeyim?
Savaşlar, darbeler bir felakettir. Sanki kıyamete bir alamettir. Kazanan yoktur, sonucu nettir. Ben bu imtihanın neresindeyim? Hak batıl savaşı sürecek elbet. Herkes hesabını verecek elbet. Haklı kurtuluşa erecek elbet. Ben bu imtihanın neresindeyim? Ahiret inancı var ise serde, görürsün mahşeri açılır perde. Rabbim der, gelmeyin kul hakkı ile. Ben bu imtihanın neresindeyim? Dost ile düşmanı seçebildik mi? Hakkın diyarına göçebildik mi? Sıratı yel gibi geçebildik mi? Ben bu imtihanın neresindeyim? Siyaset bir ince sanattır elbet. Ülkeyi uçuran kanattır elbet. Siyasetçisini seçerken millet, ben bu imtihanın neresindeyim? Halep yıkılıyor, Halep yanıyor. Masumlar zalimce bombalanıyor. Yükselen çığlıklar neredesin diyor. Ben bu imtihanın neresindeyim? Bunca mal verdi hak, infakın var mı? Acaba mazluma insafın var mı? Kefenin cebi yok desem anlar mı? Ben bu imtihanın neresindeyim? Namazı terk eden bedbahtır elbet. Mahrumsun her şeyden etmezsen gayret. Tekrar ediyorum, sorum gayet net. Ben bu imtihanın neresindeyim? Teknoloji saçtı çevreye kiri. İnsanlığı yıktı kötü tesiri. Herkes oldu sanal medya esiri. Ben bu imtihanın neresindeyim? İlim, ihlas, hizmet ne anlatıyor? Kavramlar altında neler yatıyor? Bu pazarda kim ne alıp satıyor? Ben bu imtihanın neresindeyim? Zindan çeşit çeşit hangisini saysam? Bilmem ki kendimi nereye koysam. Müddei dese de suçumu duysam, ben bu imtihanın neresindeyim? Aldanmaksa insan aldanabilir. Sormak lazım bunun ölçüsü nedir? Bildiğim ilacı hakka tövbedir. Ben bu imtihanın neresindeyim? Ailede sorun her gün artıyor. Yetkililer hemen üstün örtüyor. Gelinle kaynana buna ne diyor? Ben bu imtihanın neresindeyim? Gavura benzemek moda bizlerde. Yeni yıl kutlanır piyango ile. Hani nerede kaldı men teşebbehe? Ben bu imtihanın neresindeyim?
Benim nasihatim ancak kendime. Dileyen ders alır elbet kendine. Şöyle bir baktım da Temmuz on beşe, ben bu imtihanın neresindeyim? Velhasıl her şey bir imtihan bize. Yüzemezsen sakın dalma denize. Hak katında çıkmak için ak yüzle. Ben bu imtihanın neresindeyim? Maksadım her insan bir dünya kursun. Kendini tartacak mizanı görsün. Şimdi herkes kendi kendine sorsun. Ben bu imtihanın neresindeyim?